Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye arkadaşlar kelime anlamı itibariyle milli kuvvetler demektir. İzmir'in işgali, işgallerin kalıcı olacağını göstermiş ve milli mücadele açısından bir dönüm noktası olmuştur. İşgallerin kalıcı olacağını ve artacağının, artacağının anlaşılması üzerine müdafaa hukuk cemiyetlerinin gayretleriyle askeri direniş güçleri arkadaşlar oluşturulmuştur. Kuvayi Milliye nedir? İşgaller karşısında halkın harekete geçerek kendi bölgelerini korumaya yönelik kurduğu düzenli olmayan silahlı direniş birlikleridir arkadaşlar. Zamanla ulusal mücadelenin amaç ve düşünce birliğini anlatan bir terim olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal milli mücadelenin yayın organı olan Hakimiyet-i Milliye gazetesinde Kuvayi Milliye'yi kamuoyuna şu şekilde anlatmıştır. Kuvayi Milliye, milletin ruhundan ve, son, ve sonsuza kadar yaşama ve bağımsızlık isteğinden doğmuş bir birliktir ki onu hiçbir şey yok edemeyecektir. Kuvayi Milliye'nin oluşum sebebi ise arkadaşlar İstanbul hükümetinin işgaller karşısındaki çaresizliği, Mondros Ateşkes Anlaşması ile ordularının dağıtılması Kuvayi Milliye'nin arkadaşlar ortaya çıkmasına neden olmuştur. Kuvayi Milliye teşkilat olarak Batı Anadolu'da Yunan işgallerine karşı ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İlk Kuvayi Milliye kıvılcımı, ilk silahlı direniş Güney cephesinde dört yolda on dokuz Aralık bin dokuz yüz on sekizde Fransızlara karşı başlatılmıştır. Bunun en önemli nedeni Fransızların işgallerinde Ermenileri de arkadaşlar kullanmalarıdır. Ermenilerin Anadolu halkına karşı bitmeyen bir kini ve öfkesi var ve zaman zaman bu arkadaşlar Ermenilerin Türklere karşı olan bu kini uluslararası alanda da kullanılmaktadır arkadaşlar. Evet, Kuvayi Milliye'nin amaçları bir. Düşman ilerleyişini yavaşlatmak. iki. Düzenli ordunun kurulması için zaman kazandırmak. üç. Rum ve Ermeni çetelerin baskınlarını önlemek. dört. Türk milletinin arkadaşlar düşmana karşı direnme azmini, şuurunu ve kurtuluş umudunu güçlendirmektir arkadaşlar. Kuvayi Milliye Birlikleri arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuz yılında altı bin beş yüz ila yedi bin beş yüz arasında iken arkadaşlar bu mevcut bin dokuz yüz yirmi yılında on beş bin kişiye kadar çıkmıştır.
Kuvayi Milliye'nin özellikleri. Düzenli bir ordu değildirler arkadaşlar. Eli silah tutan herkesin katıldığı silahlı direniş gruplarıdır. Milli mücadelenin ilk silahlı direniş gücü olmuştur. İhtiyaçlarını halktan karşılamışlardır. Bu arkadaşlar halkta daha sonra tepkiye neden olacak. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgali üzerine başlayan bölgesel hareketlerdir. Arkadaşlar burası önemli. Bakın Kuvayi Milliye birlikleri bölgeseldir. Sadece kendi bulundukları bölgeyi savunmaktadırlar. Kuvayi Milliye birlikleri arasındaki irtibat az olup kendi bölgelerini kurtarmaya çalışmışlar. Tek bir merkeze bağlı değildirler ve düşmanı atacak arkadaşlar, düşmanı yurttan atacak güce sahip değiller. Evet, Kuvayi Milliyecilerden Yörük Ali Efe, Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe'yi görüyoruz arkadaşlar. Yine bir Kuvayi Milliye Birliği. Bu <clears throat> direniş cemiyetlerine arkadaşlar Mondros'tan sonra te- terhis edilen askerlerden de katılanlar olmuştur. Burası önemli. Ortak düşünce vatan topraklarını savunmak ve Türk milletinin ebediyete kadar onurla bağımsız şekilde yaşayacağını tüm dünyaya ispatlamaktır. Evet, yararları işgalci güçlere karşı büyük zararlar vermişlerdir. Düşman ilerlemesini arkadaşlar yavaşlatmışlardır. Halkın moral ve motivasyonunu arttırmış. Şu kavram çok önemli. Ulusal bilincin, milli bilincin arkadaşlar oluşmasında etkili olmuştur. Düzenli ordu kuruluncaya kadar halkı korumuştur arkadaşlar. T B M M, T B M M'ye karşı başlayan iç ayaklar, ayaklanmaların bastırılmasında etkili olmuştur. Kurtuluş Savaşı'nın örgütlenmesi için arkadaşlar bir zemin hazırlamıştır. Düzenli ordunun kurulması ve teşkilatlanması için arkadaşlar bir ortam oluşturmuştur. Kuvayi Milliye arkadaşlar bazı olumsuz özelliklerinden dolayı kaldırılacak ve düzenli orduya geçilecek sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmide. Çünkü Kuvayi Milliye birlikleri arkadaşlar bir ordu bilgisinden, tekniğinden uzaktırlar. Düşmanı yurttan atabilecek güç ve kapasitede değiller. Gelelim arkadaşlar Kuvayi Milliye birliklerinin olumsuz özelliklerine. Askerlik tekniğini yeteri kadar iyi bilmiyorlar. Dağınık ve düzensiz olarak arkadaşlar mücadele ediyorlar. İkincisi, belli bir merkezden yönetilmiyorlar. Herkes kendi bölgesini müdafaa ediyor. Üç, kendi ihtiyaçlarını halktan karşılamalar arkadaşlar halkta tepkiye neden olmuştur. Dördüncüsü, düzenli düşman ordularını durduracak ve yurttan atacak arkadaşlar güçten yoksundurlar.
Evet. Altı, altıncısı işgalleri kesin olarak durduramamaları. Yedi. Hukuk devleti anlayışına ters davranarak suçlu gördüklerini kendi yöntemleriyle arkadaşlar cezalandırmaları. Sekiz. Anadolu'nun kesin olarak işgalden kurtarılmak istenmesi arkadaşlar. T B M M ile yeni Türk Devleti'nin temelleri atılmıştı. O halde düzenli bir devletin düzenli bir ordusu olmalıdır. Kuvayi Milliye Birlikleri arkadaşlar çok hizmet etmişler. Daha sonra oluşan düzenli ordunun temel arkadaşlar temelini oluşturmuşlardır ve bugün yaşadığımız toprakları o fedakar insanlara borçluyuz. Onlara layık arkadaşlar torunlar, evlatlar olmalıyız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.